Tiyatro Kılçık 2000 yılında aktif olarak başlamış ama köklerini 98'de atmış. Haldun Dormen, Yıldız Kenter, Müşfik Kenter gibi hocaların öğrencilerinden oluşan bir aslında kendine ait repertuar kültürü olan bir tiyatro ekibi. Kurucumuz Sayın Cenk Tunalı. 2000 dediğim gibi 14 yılından bu yana da burada aktif olarak sabit bir sahne geçmişimiz var. Ama öncesinde de 15 yıldır çeşitli okullarda, çeşitli kurumlarda çocuklarla ilgili bir sürü proje gerçekleştirmiş bir ekip. Özellikle yaratıcı drama tarafında oldukça yetkin bir ekip ve çocuk tiyatrosu da var olan bir ekip. Bütün bunları konumlandırmak bizim için çok önemli. Çünkü biz geleceğin adımlarını buradan atıyor olmayı çok seviyoruz. Çocuklara kendilerini iyi ifade edebildikleri, daha iyi iletişim kurabildikleri bir hayat vaat etmeye çalışıyoruz. Çünkü biz kendimizi oralarda daha rahat hissediyoruz. Onlar da gelecekte daha rahat bir ortamda meslekleri ne olursa olsun kendilerini iyi ifade edebilsinler. En büyük hedefimiz bu. Belirli yaş gruplarında eğitimler veriyoruz. 7-9 yaş, 10-14 yaş, 15-17 yaş dediğimiz 3 temel sınıfımız var. 7-9 yaşta ve 10-14'te ağırlıklı yaratıcı drama eğitimleriyle ilerliyoruz. Genelde 15-17 bize küçüklükten beri gelen öğrencilerden oluştuğu için biraz daha oyunculuğa da hevesi artık artmış olan öğrencilerimiz oluyor. Orada da yine yaratıcı drama temelli oyunculuk eğitimine giriş yapıyoruz. Çünkü oyunculuğun aslında ihtiyacı olan bütün kabiliyetler yaratıcı drama ile geliştirilebilir kabiliyetler. Her sene ekibe özel, yani öğrencilerimize özel bir müfredatla başlıyoruz. Asla haftalık duruma uygun bir şekilde idareten değil. Öncesinde mutlaka genel sanat yönetmenimizin onayladığı bir müfredatla belirli bir çizgiyle başlıyoruz. Çünkü burada ilk başta tanışmaları gerekiyor. Kendilerini hocalarına da bir şekilde tanıtmaları gerekiyor. Sonra ihtiyaç görülen işte hayal gücü çalışmaları, kendilerini ifade etme çalışmaları başlıyoruz. İkinci dönem itibariyle de biraz daha sahne üzerinde bedenlerini de rahatlıkla kullanabildikleri, bulunduğu alanda daha rahat ettikleri bir eğitim formuna geçiyoruz. Onun çıktısında da biz de küçük bir şeyler hazırlıyoruz yıl sonu için velilerimize elimizden geldiğince. Genel olarak söylemek istediğim şeyler bunlar. Sonrasında tekrar sorularınızı alırım.
Evet.
Varol Hocama sözü devretmiş olayım.
Tabii ki. Merhabalar öncelikle. Tekrar hoş geldiniz. Bir alkışla açalım sezonumuzu. Sağ olun. Biraz sohbet edelim. Nerelerden geldik? Mesela siz nereden geldiniz efendim?
Ataşehir'den geliyoruz.
Ataşehir.
Evet.
Hoş geldiniz. Siz beyefendi? Siz de Ataşehir'den. O zaman beraber geldiniz diye tahmin ediyorum. Şimdi bildiğiniz üzere Milli Eğitim de seçmeli ders olarak son 5 yıldır dahil etti. Hatta EBA'ya girdiniz değil mi? Son dönemde koronada yaptığınız derslerde de oyunla öğrenme metodu var. Hani şu ballandıra ballandıra anlatılan Finlandiya eğitim sistemi var ya efendim. Oyunla öğrenme sistemi. Yani çağlar önce Aristoteles'in yani ormanın içinde anlattığı doğanın içerisindeki ders. Yani konuşarak değil, pratikle. Bizim yaratıcı dramada biraz kaygımız elbette ki dallarına ayrıldığı vakitte, yani eğitici dramada, psikodramada ve yaratıcı dramadaki yetkinliklerimizde psikodramayı biraz daha, değil mi, uzman dahilinde, danışmanlar eşliğinde biraz daha ilerletmeye uğraşıyoruz efendim.
Evet.
Yaratıcı drama ve eğitici dramada da evet, fena değiliz. Koronada bile çalıştık diyebiliriz yani. Efendim bu eğitim sistemine yerleşmiş olan drama zaten 60'lar 70'lerden beri Avrupa'da yaygın. Az çok bizim de yavaş yavaş dimağımıza yerleşen bir durum aslında. Biz burada ne yapıyoruz? 40'ar dakikadan 2 set, toplamda 1,5 saat dersimizi yapıyoruz. İlk dönemimiz biraz daha az evvel Gülay Hocam'ın bahsettiği gibi yaratıcı dramanın temelinde olan işte dikkat, odaklanma, konsantrasyon, öfke problemleri gibi mesela, öfke kontrolleri gibi. Yine yaratıcılık ve hayal gücü ve imgelem çalışmaları üzerine kısaca küçüklükte insanın kendi içerisinde ne varsa onu kaybetmeden kendi dünyasına aktarmaya uğraşıyoruz. Burada da yine Gülay Hocam'ın az evvel değindiği noktada kendisini doğru ifade eden nesiller yetiştirmeye uğraşıyoruz. Çünkü ileride hangi mesleği yaparlarsa yapsınlar iletişime, düzgün Türkçe'ye, konuşmaya ihtiyaçları olacak. Biz de burada isteriz ki, çünkü çok denk geliyoruz. Çok zeki çocuk ama konuşmuyor, ifade etmiyor, zihninde kalıyor o ve bir kenarda, köşede hiç keşfedilmemiş bir vaziyette bizi de üzen bir pozisyonda duruyor. Biz istiyoruz ki herkes ciddi manada, hatta yine az evvel Gülay Hocam'ın söylediği gibi aşırı özgüveni de sevmiyoruz. Sağlıklı egoizmden yanayız efendim. O bağlamda çalışmalarımızın ikinci döneminde de biz kendi alanımız olan temel oyunculuktan neler kazandırabiliriz çocuklarımıza? Örneğin bir postür nedir? Bir duruş çalışmasını yaptırıyoruz çocuklarımıza. Ses, nefes, beden çalışmaları üzerine egzersizlerimiz ve uygulamalarımız oluyor. Bunları yaparken her sene aynı müfredatı uygulayamıyoruz. Çünkü öyle bir dünya maalesef, değil mi? Değişmeyen dünya maalesef yok. Orada da yine hem dünyada hem de ülkemizde yaratıcı dramada kimler lider, kimler bu işin öncüleri, üniversitelerde hangi profesörler bu işlerden ilgileniyor, kitaplar yazıyor, yeni akımlar, yeni uygulamalar çıkarıyor. Kendi eğitmen ekibimizle Sayın Cenk Tunalı hocamızın liderliğinde araştırmalarımızı yapıp müfredatımızı hazırlıyoruz. Biraz da aslında konuşarak değil, yaşayan da bir ekibiz. Öyle de bir durumumuz var. Teşekkür ederim.
Size çok fazla gibi görünüyor.
Cenk Hocam sizi de alalım isterseniz tanışın
Vallahi bir görelim
Tabii.
velilerimizle.
Cenk hocamı da ya.
Evet.
<laughs> Arkada kaldı.
Buyurun hocam. Alkışlarla alalım hocamı.
O bahsettikleri Cenk Hoca benim. <laughs> Herkes hoş geldi efendim. Bütün çocuklarımız da hoş geldiler. Hayırlısıyla çok güzel, çok keyifli, içi çok dolu bir eğitim sezonu başlayacak. Hatta bu sezon sağlık açısından da çok daha iyi bir yıl olacağını ümit ediyorum. Umarım çok güzel yüz yüze derslerimizle çocuklarla birlikte çok güzel zamanlar paylaşacağız. Ben Tiyatro Kılçık'ın eğitim anlayışına dair birkaç temel vurgu yapmak istiyorum. Gerçekten hani hem öğrencim Varol Hoca hem yöneticimiz Gülay Hanım çok güzel ifade ettiler. Ama temel prensipte şunu da gerçekten iyi bilmelisiniz. Dünyanın her yerinde özellikle oyunculuğun, yaratıcı dramanın çok geliştiği Amerika, İngiltere, Avrupa'nın birçok ülkesi, Rusya gibi yerlerde de temel olarak eğitim anlayışı hep konservatif eğitim anlayışıdır. Yani grup halinde yapılan eğitim aslında makbul olan eğitimdir. Demin onun sayı sınırlarını da verdiler. O yüzden Tiyatro Kılçık'ın hem küçük yaş gruplarında hem de yetişkinlerde tamamen eğitim felsefesi bunun üzerine kurulu. Yani hem öğrenciler kendilerini sahnede pratik yaparak geliştiriyorlar, hem de bütün arkadaşlarını izleyerek, gözlem yaparak aynı duyguyu paylaşıyorlar. Hem de birlikte hareket etmeyi öğreniyorlar, ekip olmayı öğreniyorlar, paylaşmayı öğreniyorlar. Bu kısım çok önemli. İkinci konu ise yine Tiyatro Kılçık'ın en önemli eğitim anlayışlarından biri. O da biz bireysel olarak ilgilenmeyi prensip edindik. Yani hem konservatif eğitim bir yandan devam ederken, yani bizim müfredatımız tabii ki var, bizim belli bir çizgimiz var, bizim belli ders planlarımız var. Bunların hepsi özellikle kontrol ediliyor, öncesinde hazırlanıyor, tarafından da tekrar tekrar gözden geçiriliyor. Ama bazen dersin akışına göre ya da o öğrencilerin koşullarına göre onlara yönelik özel çalışmalar da ekleyebiliyoruz. Onlara özel çalışmalar da yaptırıp sahne üzerinde farklı becerilerini geliştirmeye çalışıyoruz. Sağlıkla ilgili küçük bir şey söyleyeceğim. Burası çok fazla yönü olan bir mekan ama bir sahne sonuçta burası. Ve biz buraya bir mekan gözüyle bakmıyoruz. Burası bizim evimiz. Yani her şeyimizi burada yaşıyoruz. Temizlik konusu ve bizim gösterdiğimiz özenden de bahsetmek isterim. Her ders bitiminde, diğer ders öncesinde, yani bir 80 dakikalık periyot bittiğinde ya da işte çocukların eğitimi bitti, yetişkin eğitimi başlayacak gibi şeylerde mutlaka sahne siliniyor. Mutlaka aralarda havalandırma yapılıyor. Mutlaka öncesinde de zaten temizliği yapılmış oluyor. Her konuda özen gösteriyoruz çünkü inanın oradaki algımız çok farklı işliyor. Sizin için çocuklar çok önemli biliyorum. O sizin çocuğunuz ve bir çocuğunuz var. Bizim çok çocuğumuz var.
O yüzden bizim bakış açımız çok farklı. Bilmenizi isterim. Sözü çok uzatmayayım, çok konuşuyor oluyoruz. Çok teşekkür ederim geldiğiniz için. Çok sağ olun. Alkışı da aldım. <laughs>